Bunlar tabii hep ceplerini yakıyor insanların ve bir yılını tüketiyor. Sonuçta insan ömründe bir yıl e, çok da hafife alınmayacak bir süre. E, ve bunu yaşamak için nelerden fedakarlık ediyorsunuz? İşte eşinizden, çocuğunuzdan, zamanınızdan, sağlığınızdan e, daha da bilinçlenmelerini istiyorum herkesin. Yani adımımızı atarken aslında daha sağlıklı atmak diyelim buna. Bunlar inşallah olur.
Yani gençlerin daha e, güzel vakit geçirebileceği yerler ne diyeyim böyle s- spor alanları. Ya, o tür yerlere ihtiyacı var ya.
Spor alanları yetersiz mi? Öyle mi görüyorsunuz?
Ya şu an öyle görünüyor. Yani daha çok gençleri ilgilendiren şeylere özen verilirse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıllarda Milli Piyango bileti aldınız mı?
Önceki yıllarda aldım Milli Piyango bileti. Bu yılda aldım bir tane.
Aldınız. Size hiç ikramiye çıktı mı peki?
Evet. İkramiye bana ben 5 yaşındayken e, işte o zaman parası 5 lira mı 5 bin lira mı tam ben de emin değilim yani. Yani bayağı bir güzel bir şeyler yapmışız biz de o parayla. Hatırlamıyorum ben. Ben çekmişim şeyi. Milli Piyango biletini. O zaman parası işte 5 lira veya 5 bin lira tam hatırlayamıyorum yani o çıkmış.
Bu yıl trilyon size çıkar mı?
Niye olmasın yani insanlar bana çıksın umuduyla bir şeyler alıyoruz. Bu sefer çıkmıyor. Yani etrafımdan gördüğüm kadarıyla rastgele bir çekiliş alıyor insanoğlu. Sonra bir bakıyor aa bana da çıkmış. Bu şekilde yani. Yoksa biz bana da çıksın umuduyla bir şey aldık mı çıkmadığına kanaat getirdim ben.
Varsayalım size çıktı. Çıksın mı bu kadar çok para ne dersiniz?
Tabii e, herhalde olmadığından biz sürekli ah bana çıksa ah bana çıksa diye insanlar söyler ama gazeteden de medyadan da takip ediyoruz. Bu şekilde yüksek miktarda para çıkan kişilerin huzuru diye bir şey kalmamış. Yani huzur getirecekse o para çıksın insanlara veya en azından işte evini arabasını alacağı şekilde bir me- meblağda para kazansınlar.
Hı hı. Gelsin değil mi? Evet.
Daha fazla huzursuzluk yaratmasın insanlara. Çünkü hep huzursuz olmuştu insanlar yani bu zamana kadar büyük ikramiye çıkan kişilerin aile hayatı dağılmış, kendileri o paraların hepsini kaybetmiş ve daha da sefil bir konuma gelmişler yani. Böyle olacaksa çıkmasın tabii ki.
40 trilyon size çıkarsa neler yaparsınız?
40 trilyon. Yani kafada canlandırması bile zor 40 trilyonu. Yani herhalde bol miktarda gayrimenkul alınır diye düşünüyorum yani en yatırım yapılacak oraya gayrimenkul. Balıkesir'de de ev fiyatları bayağı artmış durumda yani. Herhalde daha da artacak gibi geliyor. Onun için gayrimenkul yatırım yapılır yani 40 trilyon parayla, 40 milyon lirayla.
Evet. Evet.
Aldım.
Peki size hiç ikramiye çıktı mı?
Amorti.
Bu yıl trilyon size çıkar mı?
Belki nasip.
Varsayalım size çıktı. Çıksın mı bu kadar çok para ne dersiniz?
Yok çıkmasın.
Çıkmasın.
Yok çıkmasın.
İstemiyor musunuz?
Yok o kadar çok istemiyorum açıkçası.
Neden?
Ee, hani para mutluluk getirmiyor. Onun için sağlığım yerinde olsun yeterli. Yani para belirli bir yere kadar açıyor. Hani her kapıyı açmıyor sonuçta. Ama hani param olduktan sonra sağlam olmadıktan sonra ne anlamı var ki benim için? Hiçbir değeri yok. Ben onu harcayamadıktan sonra. Hani bankada isterse trilyon değil e, katrilyonlar olsun hiçbir önemi yok.
40 trilyon size çıkarsa neler yaparsınız?
Ee, çok büyük iş merkezleri açarım. Ee, hani işsiz olan gençlere hani sağlayabileceğim iş imkanları olabilir.
Ben almadım dersem yalan söyledim aldım. Bu sene de sipariş verdim. Herhalde yarın sabah yarın gelecek. Nimet abladan gelecek.
Oo.
Emanetimize sipariş verdim gelecek yarın sabah.
Size hiç ikramiye çıktı mı?
Bana hiç ikramiye çıktı mı? Vallahi amorti çıkmıştır. Amorti çıkmıştır doğru. Amorti çıkmıştır. Başka bir şey çıkmamıştır.
Peki yarın biletiniz geliyor. İkramiye çıkar mı? Ne düşünüyorsunuz?
İkramiye çıkar mı? Ben öyle çok büyük yüklü paralarda çok şanslı olan bir insan değilim. Ama çıkar desem de yalan, çıkmaz desem de yalan. İnşallah çıkar. Çıkarsa da e, birileri faydalanır bu paradan. Yani ben çok faydalanmam, birileri faydalanır. Birileri faydalanır. Yani o çıkarsa size de söz vereyim yani. Size de veririm yani. Size de veririm yani. Şimdiden söz veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ha şimdiden söz veriyorum yani.
Peki.
Ben adım İbrahim Savaş. Yani söz verdim yapar. Şimdiden söz veriyorum. O parayı ben e, çok harcayamam herhalde. E, veririm ben. Birileri verip size de söz veriyorum yani. Ha, para olarak almazsanız birer tane bir şey alırız yani. Sorun değil. Helal hoş olsun. Hiç sorun değil. Arkadaşa da dahil yani.
Ay, çok teşekkür ederim.
Arkadaşa dahil. Yani bu nokta kayıtlara geçti. Buna dönecek tarafım yok yani. Dönecek tarafım yok.
Evet. Büyük ikramiye, hmm, büyük ikramiye 40 trilyon size çıkar mı? İnşallah çıkar diyelim. Ee, varsayalım size çıktı.
Hı.
Peki çıksın mı bu kadar çok para? Ne dersiniz?
Çok kere değerlendirmişsin çıksın. Yani ben kendim için demiyorum bak çok kere değerlendirmişsin çıksın. Çok kişi mutlu olur paradan.
Evet. 40 trilyon size çıkarsa neler yaparsınız? Anladığım kadarıyla dağıtırsınız değil mi?
Vallahi çoğunu dağıtırım, çoğunu dağıtırım. Yani çoğunu dağıtırım, dağıtırım. Yani bana çok az bir şey kalır veya kalmaz. Bunu da söyleyeyim. Kalmaz yani bana bir şey. Dağıtırım ben.
Evet.
Hani deminden beri ağzınıza dolanınız ya otel otel diye. Bir tane kocaman bir beş yıldızlı bir otel yaparız ben bu sıra. Hemen yaparız.
Yok şans oyunlarına hiç güvenmiyorum. Almadım. Hiçbir zaman ben piyango almadım.
Almadınız.
Almadım evet.
Almayı düşünüyor musunuz?
Yok hala da düşünmüyorum <laughs> evet.
Peki büyük ikramiye 40 trilyon bu size çıksa istemez misiniz?
Tabii ki çıksın ben de paylaşayım herkesle. <laughs> İsterim tabii ki.
Evet.
Ben paylaşmayı da çok seviyorum. Kesin onun yarısını paylaşırım. Allah versin ben de paylaşayım.
Evet. Varsayalım size çıktı. 40 trilyonla neler yaparsınız?
Neler yaparım? E, Bir ev alırım. Araba alırım.
Kızıma yatırım yaparım, sonrasında ihtiyacı olan insanlarla paylaşırım.
Evet aldım.
Size hiç ikramiye çıktı mı?
Hep çıkıyor amorti, çift rakam derken ona da bir daha bilet alıyoruz. En sonunda bilet eriyor. <laughs> Ama her sene deniyorum yani şansımı.
Evet. Bu yıl bilet aldınız mı?
Aldım. Tam karışık seri bir bilet aldım.
İkramiye çıkar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii yüzde yirmisi garanti.
Büyük ikramiye 40 trilyon. Size çıkar mı?
Yok ben zaten öyle çok büyük ikramiyenin bir kişiye çıkmasını istemiyorum. Yani e, bana da çıkmasın. Eğer çıkacaksa da en yani parçalanmış bir şekilde çıksın. Çok kişi birden istifade etsin. Çünkü hakikaten rakam büyük. Bu e, büyük rakamı bir kişinin iki kişinin değil de daha fazla kişinin paylaşmasını istiyorum.
Evet.
Ee, inşallah çıkar. Zaten o ümitle aldık yani. Böyle bir fıkra size çıkar mı? Ee, çıkar mı? Aa, bilet aldın mı almadım mı? Şimdi bilet almazsak çıkar mı? Çıkmaz ama biz çıkmasını ümit ettiğimiz için bilet aldık yani.
Varsayalım size çıktı. Çıksın mı bu kadar çok para ne dersiniz?
Yok o kadar çok çıkmasın.
Çıkmasın diyorsun.
Çıkmasın. Parçalı çıksın.
40 trilyon size çıkarsa neler yaparsınız?
Şimdi çıkınca bakacağız o işte şimdi daha çıkmadı.
Planlamadınız mı daha?
Yok ya. Yok işte öyle bir şey hayalim olmadı için. Yani büyük ikramiye hayalim yok ama parçalanmışa var. Ee, yani o yüzden bir hayal kurmuyorum ama tabii büyük bir ikramiye çıkarsa insan bunu e, önce bulunduğu işte yakın çevresiyle ondan sonra önce tabii kendini düşünecektir muhakkak ama e, çevresinin huzur bulabileceği veyahut da ne bileyim mutlu edebileceği, etrafındakileri mutlu edebileceği bir şekilde harcamasını veya yatırım yapmasını isterim yani.
Evet.
Hiç almıyordum zaten bana çıkmıyor diye ama bu yıl aldım. Hem de iki tane aldım. Birini İstanbul'dan aldım, birini İzmir'den aldım. İki tane şansım olsun diye. Bakalım yarın. <laughs> Eğer çıkarsa bana <laughs> tekrar konuşuruz.
Evet. Size hiç ikramiye çıktı mı?
Hiç çıkmaz. Amorti bile çıkmaz. Ee, çok da böyle hani amorti nasılsa çıkmayacak diye de almadığım için hani böyle aman belki amorti çıkar ya bir şansımı deneyeyim belki dönmüştür falan derim ama bugüne kadar hiç yakalayamadım o şansı.
Evet.
Belki gerçekçi bir hedef olarak e, koymak önemli. Hani belki onu öyle çok gerçekçi bir hedef görmüyorum. Sadece bir şans olarak görüyorum. Ondan da olabilir.
Bu yıl trilyon e, inşallah size çıkar diyelim o zaman. E, peki varsayalım size çıktı. Çıksın mı bu kadar çok para ister misiniz?
Yok çıkmasın. O kadar çok çıkmasın. Ben isterim ki hani 40 trilyon sanırım bu yılki ikramiye. Hani 40 trilyon yerine 40 kişiye birer trilyon verilse keşke. Bu anlamda böyle çalışmalar yapılsa. Çünkü gerçekten o kadar çok para kazansam hani kendimden örnek vereyim.
Herhalde deliririm. Yani o kadar para insanı bozar diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi hani bir trilyon bile bana yeterli. Hani bunu daha da küçültebilirsiniz giderek ama hani bir trilyon e, makul bir rakam şu anki şartlarda. Evinizi alırsınız, arabanızı alırsınız, güzel bir iş kurarsınız. Varsa işiniz onu geliştirirsiniz. Bu da zaten yeterli olacaktır. Ama 40 trilyon gibi bir paraya 40 tane iş kursanız yetişemezsiniz. 40 tane ev alsanız nereye kadar? Bilemiyorum yani. Korkutucu bir rakam açıkçası.
40 trilyon size çıkarsa neler yaparsınız?
Önce hiçbir şey düşünmeden sağlıklı bir şekilde karar verebilmek adına bir tatile çıkardım herhalde. Sonrasında kararlar gelirdi. İş geliştirme, gayrimenkul alma vesaire gibi. Ama onun öncesinde kesinlikle bir tatil. Sessiz, sakin, huzur veren ve sadece eee, planlamayla geçecek bir tatil olurdu.
Geçmiş yıllarda aldım evet.
Size hiç ikramiye çıktı mı?
Bir defa amorti çıktı.
Bu yıl bilet aldınız mı?
Bu yıl ben almadım. Eşim e, müşterek aldı herhalde arkadaşlarla. Eğer onu da çıkarsa bize de herhalde faydası olur. <laughs>
İkramiye çıkar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi zayıf bir ihtimal ama e, neden olmasın ki çıkabilir yani tabii.
Büyük ikramiye 40 trilyon. Ee, size çıkar mı? İnşallah çıkar.
Şimdi tabii ben almadığımız için bana çıkmayacağı kesin de.
Eşinize çıkabilir ama.
Evet çıkarsa artık herhalde biz de faydalanırız diye düşünüyorum.
Varsayalım size çıktı. Çıkar mı bu, e, bu kadar çok para ne dersiniz?
E, Tabii geçen yıllarda e, hep çeyrek bilete çıktı. Yine çeyrek bilete çıkmasını istiyorum. Çünkü büyük bir para. Bunu tek bir kişiyi gerçekten e, <laughs> yolundan saptıracağını düşünüyorum. Orada da bir kişiye çıkmasın, dört kişi faydalansın. En azından.